Merhaba arkadaşlar, Oyun Club'ın bir videosuna da hoş geldiniz. Yanımda yine Kerem var.
Merhaba.
Kardeşim birazcık yüksek sesle konuş.
Merhaba.
Evet. Bu bölümde kule yapacağız. Gözetleme kulesi. Çünkü çok yaratık spawnlanıyor bu sürümde. Bize bir artık...
Hele ki bizim madende spawnlanıyor.
Evet, bazıları evin altında bile spawnlanıyorlar.
Geliyorlar, evi patlıyorlar.
Biz kule yapacağız.
Mesela Creeper patlıyor. Çocuk evi tekrar.
Şimdi. Hatta bakın zombi sesi geliyor bir yerlerde.
Evin altından geliyorlar. Bakayım bir.
Böyle bir...
Ay, la oğlum. Lan siz nasıl doğuyorsunuz anasını?
Evet Kerem. Evet, Kerem yere altında kaldı. Kerem geliyorum kardeşim.
Geldim geldim, çıktım.
Şimdi biz kule yapacağız da bu bloklar niye kırılmıyor abicim? Ana bunu kırılıyor.
Ya bu öyle kırılmıyor, böyle kırılıyor. Bu son eksik. Yok böyle kırılmıyor.
Kazmayla kırılıyor. Şimdi kule yapacağız. Kerem sen git, taşın var mı senin taşın?
Ay, 20 tane var. Tamam.
O zaman biz bol bol odun toplayalım. Dışına...
O zaman dur bir.
Lan öyle yapmayacağız. Kulenin yanlarını... Lan öyle yapma diyorum sana.
Tamam.
Al işte kazmam kırıldı senin yüzünden.
Dur ben kırarım lan.
Kır. Sen git bol bol taş topla, ben de odun toplayayım. Ben bir atölyeye gideyim de bir kazma yapayım kendim. Hadi sen de git boş durma da birazcık odun topla. Dışına çünkü odunla kaplayacağız.
Sen o zaman şu temelini taşla, şeyini de odunla yapalım.
İşte temelini yapayım da önce kendime bir... Evet ben önce bir...
Çok iyi.
Hadi sen de git birazcık odun topla. Heh şöyle aferin. Bulduğum bütün ağaçları kes. Bu arada şu an havayı yağmurlu, o yüzden ses geliyor olabilir dışarıdan. Gök gürültü sesi filan.
Oh, okula da gitmedim bugün. Perfect.
Karşım zaten yaz, ne okulundan <laughs> bahsediyorsun?
Ne, okul değil de kurs.
Her neyse işte. Karşım bir sıkıntısı var ama arkadaşın çözemedim. Neyse. Neyse hadi sen odunları topla, ben de temel atayım. Vallahi çok saçma yer gün yaptım.
Hani bazen şey oluyor ya Minecraft'ın ilk çıktığı 1.0'da hani bir tuşa basarak hani team yapıyorduk. Hani böyle salak salak koşuyorduk.
Yani o farklıydı ama. Bu arada yıldırım çakıyor ha. Çok iyi.
Aslında o zaman şey çok oyunculu modu test etmişler.
Yani. Başka neyi test edeceklerdi?
Elma.
Elma.
<laughs>
İyi lan helal. Çocuk elma buldu.
Elma bulmadı mı? Neyi test edecekler dedin ya, ben dedim elma. <laughs>
He, çok komik.
Yalnız benim şeyim
Arkadaş çok şakacı.
Aa, ya, biliyordum böyle olacağını ya.
Ben bir stick yapayım da bari.
Mesela bende hala odun var da bunlar yetmez ya.
Ay. Eşya yapma masası alıp versene.
Kardeşim yapsana yani. Odun toplamıyor musun zaten?
Oo, taş adası baksana.
Gelsene bir yanıma.
Geliyorum lan. İyi. Arkadaşlar Bayrampaşa'da da bayağı bir yağmur var.
Aynen ha. Şu an hava var ya sanki geç.
Birbirimizi göremiyoruz sanki gece 5 falan.
Vallahi.
Hani bazen bizim Trakya'ya geceleyin gidiyorduk ya.
Aynen ha. Anılar anılar. Abi şaka mı bu? Ya abi ya bir tane taş eksik kaldı ya. Hep böyle oluyor. Neyse toplarım. Bu boyutta bir kule yaptım ama yetmez ya o bence.
Benim kazmam kırılmak üzere, yeni bir yapacağım.
Kardeşim sen odunları kazmayla mı kırıyorsun?
Hayır kazma değil, odun yani. Aman.
Balta balta.
Balta.
Bu boyutta bir kule yaptım ama yeter mi acaba?
Aman yeter mi? Ay tamam.
İyi ki ama öyle diyorsa öyle öyle.
Bakayım bir. Oha o kadar kule mi olur lan? Biraz daha büyüt şunu.
Kardeşim gökdelen mi yapayım? Bu kadar yeter bence. Etrafı gözetlemek için ideal.
Biraz daha büyük yap lan. Hani şimdiki 1.19'da köy kulübeleri var ya.
Bence şimdilik.
Aha.
Bence yeter ya. O kadar fazla abartmaya gerek yok. Küçük bir dünya burası zaten. Eski dünya olduğu için. Ben bu arada stick yapayım da merdiven yapayım kendime. Ya kendime diyorum işte. Kardeşim şu oyunun sesini bir kıs ya, ne kadar gıcık. Bu arada evin altında sanırım yine zombiler oluşmuş. Sesleri geliyor çünkü.
Pis zombiler.
Harbi be.
Biraz daha büyük yap şu kulübeyi. Kendimize bir de yeraltı kulübesi yapmak lazım. Lan. Evin içinden geliyor sesler.
Kerem gelsene yanıma bir.
Ben iki tane,
Odunları topladın mı?
ben 4 stick yaptım la.
Yuh. Ver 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 ver. O bize bir seviye yeter. Versene odunları bana. Helal vallahi, büyük iş başarmışsın.
Ver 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 ver.
Ay be çok. Oğlum ne bir siteyse 34'lük almışsın.
<laughs> Ay lan şunu da. Şunları.
Tamam.
Ya Minecraft'ın böyle eski sürümleri oynayınca bir tadı bir başka ya. Değil mi?
Ha be eskiler hep.
Hep hatırlıyor musun? Eskiden hep sunucu açıp oynardık. Böyle arkadaşlarla.
Evet. 7 dakika olmuş ha. Valla yukarı çıkamıyorum. Tabelayı çok saçma şekilde koydum.
Bende vardı şey. 22 tane merdiven vardı. Ne iş ettin? Dur lan dur dur lan dur.
O zaman yana koyalım.
Dur lan koyma lan.
Heh. Oğlum trap.
Dur.
Ha bu arada taşları şu köşelere koy böyle.
Abi dur. Ben koyuyorum.
Ha o şekilde koy işte. Böyle kale şeyi gibi. Ya da ama neyse. Trapdoor'a gerek yok. Çok güzel oldu ama bence bu arada gayet güzel oldu ya, değil mi?
Hayır.
Araları da ben şöyle taş tahta basamaklarla doldurayım da bitsin. Lan. Sen kulede kal.
Lan deme lan, babam kızıyor lan. <laughs>
Abi.
Ya eskiden şöyle
Oha.
ölümümüz şey gibi oluyor ha. Hani şu Roblox sesi var ya.
Yani çok saçma, neyse.
Ama eskiler mazide kaldı.
Meşale var mı evde? Evde meşale varsa getirsene ya. Evet.
Meşale dur 2 dakikada yapayım.
Böyle etraftan artık yaratıkları indiririz. Bu arada ben bir tane de kapı yapalım buraya. Ya, yani niye mesaj geliyor ya? Videoyu kapatalım mı o zaman? Kuleyi de yaptık.
Dur lan dur, biraz daha iş yapalım buraya.
Bu arada kaç tane meşale var?
Ben 8 tane yaptım.
Allah. Sanki bende 42 hatta bir stek meşale vardı. Ha evet varmış.
Bence kuleyi katlarla yapmalıydık. Kat olarak. Bir de kapı yapalım.
Ben de öyle yapmayı düşündüm de aslında. Ha ne bileyim hani köy gibi. Zaten ileriki bölümlerde köy yapacağız yani biz. İlerideki düzlüğe. O zaman yap. Oo çok güzel oldu.
Bir de kapı mı yapsak?
Yaptım ben zaten kapı.
Tamam koy. Şimdi biz bir gece burada bir nöbette bekleyelim.
Bu arada ben bir kat daha yapayım en iyisi şu kuleye.
Hadi gel şimdi nöbette bekleyelim. Ha, bir de bizim nöbette beklediğimizde şeyleri vurmak için gel hadi. Kendimize o kadar taş topluyoruz. Ya demir de toplayalım ki üstümüze bir demir zırh falan yapalım.
Demir var ama ısıtamıyoruz.
Bana yiyecek ver.
Bak bir kat daha yaptım.
Ne ara yaptın lan?
Ama bende bayağı bir neredeyse 24 tane bende basamak var.
Basamakla mı yaptın lan?
Evet. Evet, kulemiz gayet güzel oldu.
Bir dahaki bölümde şey mi yapsak?
Evet. Şu ileride uçan bir yer var. Oraya kulübe yaparız.
Bir de köprü yapalım.
Evet, uçan ada. <laughs>
Farlands gibi.
Yani uçan ada gibi. Neyse, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.